Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün League of Legends oynuyorum. Bir dakika, şu sesi kısalım. Azıcık, evet. Bugün ne oynuyorum? Bir dakika, şu itemleri de alayım hemen. Lee Sin oynuyorum arkadaşlar, jungle. Evet de gideceğim ilk. Bildiğiniz üzere ayın 21'i mi 23'ünde mi ne? 21 herhalde. Yani 21'inde şeyler sıfırlandı. Ligler sıfırlandı. Gümüş 1'de oynuyordum ben. Gümüş 1'e kadar çıkmıştım yani. Sonra işte sıfırlandı. İlk 10 maç bildiğiniz üzere. İlk 10 maçın ikisini aldım. 3'ünü verdim. Ya iki tane oynuyor soyla verdim. Tam aldık oyunu. İki oyunda da tam alıyorduk. Abi yardım et, ben onu tek kesemem. Her neyse. İlk bana Tri saldırdılar. Ben de AD carry olarak bir tek Tristana var. Onu da çok zor durumlarda almak için almıştım bir ara. Oynarım AD carry, güzel de oynarım ama pek tercih etmiyorum. O yüzden ben Lee Sin de zor alınıyor şu yaratıklar. Ne kadar çok vurdu, bak bak. İşte kaç maç kaldı? 5 maç kaldı. 5 maçın 3'ünü falan alırsam güzel olur. Şuraya bir totem atalım karşıda. Abi troll mü çıktı bunlar? Ben yükleme ekranında bakmadım da. İnşallah şunu alabilirim. Yok, dur. Dur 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 dur. Tabi çok iyi oynadığım söylenemez ama yine bir seneye yakın filan oynuyorum bu oyunu. Şu Lee Sin'le acayip zor. Ya bende bir sorun var ya da şeyde ben çok acayip zor kesiyorum şunları. Şu şey açılsa W. Onu da açabilirdik de. Şimdi can yok. Red alırız belki şimdi. Yine alamam ki. Bir B atayım ben. Akali büyük ihtimalle Zed'e ezecek. Herhalde, ne bileyim. Oynayıştan oynayışa göre değişir tabi. Şimdi bir gank atmak istiyorum. Bir 3 olmam lazım ama. Red'i alayım. Bir şeye giderim. Mid'e büyük ihtimalle gideceğim. <coughs> Bakalım inşallah alırız ya.
Bronza düşmeyek de. Hayır, taze kan olayı varmış. Onu ben çözemedim. Onu birilerine sormak istiyorum. Direkt herhalde şey atlıyorsunuz. Lig. Arkadaşım bronz 1'e düşmüştü. 2-3 gün oldu. Direkt silver 1 şu an. Taze kandan herhalde. Ne bileyim bunu. Ya tutturamadık onu. Taze kan olayından herhalde. Tamamdır, 3 oldum ben. Totem yoksa kaçacak o büyük ihtimal ama W'suyla. Totem mi var acaba? Totem. Onu bilerek almadık, hem de adam ölecekti. Yoksa salardım ben onu. Bir bota gidelim bir de. Güzel güzel. Güzel. Ben Blue'mu mu alsam? Aynen, bir Blue alayım ben. Direkt alamam ki ben bununla ya. Hiç risk atmayalım. Bir daha mid'e gideceğim ben. Abi sen bey atsana. Şurada birisini mi gördüm ben? Yok, tamam. Yengeç. Onlar iki top mu yapıyor? Ay, aynen herhalde. Onlarda jungle yok. Ben gider şimdi onların redini de alırım. Almaya çalışırım. Hiç belli olmaz. Allah hiç belli olmaz. Şu Bromp'u keselim. En çok ben de bunu ölüyorum ha. Vallahi her seferinde ne zaman çıksa şunu ölüyorum ben. Hadi be. Heh. Çok B atıyorum da şey alamadım ben, adamı bir pot alamadım ondan. Bayağı bir B atıyorum ben şu an. Bir dakika ya, bunun bu ilk nasıldı unuttum vallahi bak. İlk keşif taşı almak istiyorum ben şu an. Alalım potları da. Ben bir daha midi gankliyim ben.
Şu an bir beklesen 10 saniye ya. 10 saniye, bir dakika geleceğim. Abi bekle, yandan geleyim. 6 olamadık ki, 6 olsak onu garanti keserdik. Lüven sen. Gel, seni bekliyorum ben. Ya adam totem var ya, of. 6 olacağım, yürü git. Ben gidiyorum vallahi, farm yapacağım ben şuraya. Bu FPS de nasıl niye düşüyorsa. Nasıl diyorum, niye düşüyorsa. Akali zorlama, alacak o. Attırmayın be. 5 olduk. Şu Braum'u kesersek olur muyuz? Aynen. Adam kayboldu. Ha burada. Totemle büyük ihtimalle. Olmadık. O gitti o. Git. Bot. Geri bot. Abi yoklar. Try nerede? Adam kayboldu ha. Abi bir altı olamadım ya. Ya try. Ha şuradaki yengecimi keseyim. Oo. Abi bir altı olamadım. Şimdi var ya. Bir olsak. Oo geri. Geri geri geri. Ya bro gel be. Oo. Ölmem de. Şu adam kaç? 6. Abi zorlamayın ya. Çık. Ben bir canımı doldurayım. Al onları.
Geri abi. Oo, bu adam her yerden geliyor ya. Alın onu. Güzel. Aynen bir direkt yapalım. Direkt yapalım bir tane. Abi önden dalın siz ya. Bir şey de attık ama çarpı direkt. Oo, çalacaklar. Abi bunu. Çaldırdık mı? Abi ona vuracağına sen ejderhayı alsan. Ben de hata yaptım da orada. Çarpı önceden attım. Adamların ranked girdiğini bilmiyor herhalde. Şunu da biri alayım da ben. Şu FPS'in şu oyunda niye bu kadar videodayken düşük olduğunu bilemiyorum. Try da jungle değil ama jungle oynuyor adam. Jungle mı oynuyor acaba? Yo, jungle temi de yok. Bro. Bro çık sen. Aldık ama. Ha, try. Try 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 geri. Ultisi var vallahi, keser ikisinde. Best. Şurada totemi alalım. Alacağız büyük ihtimalle bu oyunu. Ya Try sende var ya. En nefret ettiğim hero'lardan bir tanesi bu. Ultisi var ya, hiçbir şey yapasım gelmiyor buna. Geri abi. Ha vallahi kaçtı. Vurdu ama.
Za. Geri geri geri. Tris valla buradaydı, buraya atladı. Hiçbir şey değişmedi. Ha, tamam. Ya büyük ihtimal şurada bir yerdeler. Abi geri geri. Ya Kale. Onun ulti atacağı belliydi zaten. Ama kaçırmayız onu ha. Akali kaçtı valla. Şu totemleri basalım. Allah belanı vermesin. Abi şu kaçtı şu adamları. Oha. Valla oha bayağı vurdu bana. Şu o şeyde göremiyoruz ki. Farmı. Şimdi jungle itemini bitirdik. Bir iki tane şey alayım, pot. Şu şey alayım ya, blue'yu. Riven'i fitliyorlar ha. Boynu verme ihtimalimiz kalmadı artık. Riven'e bak, 7 kili var adamın. Farmım bayağı düşük ya. Full bota gittim ben. Geldim geldim. Gir. Abi girme ya. Ne oldu orada? Valla bir E attım. Kili aldım herhalde, aynen. Bak ya, kendi üstüme atacaktım onu. Bunların bir red'i alayım. Şunu 3'e koy. Adamlar red'i de almış.
Şu Malpa şimdi insek yapsam. Benim tabirimle insek yapsam bu adama şimdi. Allah belanı vermesin ya. Tris sen kaç bari. Abu Z. Bari. Aynen sen geri şu kuleyi de tutmamız lazım kuleyi. Alınacak şu an başka bir şey alayım. Ayakkabı alalım. Boğazıma da bir şey yapıştı, konuşamıyorum. Şimdi. Dakikayı da göremiyorum abi ya. Allah dakikayı da göremiyorum. Aşağıda indiremiyoruz ki. Bir insek yapsam. Şunu keseyim. Lan ne bulduysak keseceğiz artık. Vur. Heh. Nereye kayboldu bunlar? Aşağı gidelim hemen. Gitti o adam. Tris geri. Geri abi. Aynen. Bir yardıma gelin. Şu an geri geri. Abi geri ya. Vurma geri geri. Keşke vursaydık. O Z nerede? Allah belanı vermesin kahretsin. Lan at şunu. ZX'te. 2'de 2 de attık. Ne oldu lan? Yamuk tekme attı adam ha.
He, söylemeyi unuttum. Büyük ihtimalle seri olur bu. Bu FPS sorunu çözeyim ben. Normalde en yüksek grafikte 150-160 oynuyorum FPS'i. Şu an videodayım. Ayarları biraz kıstım. Yine 60 veriyor. Onu bir ayarladıktan sonra seri yaparım ben bunu. Geri. Ultim de yok. Allah felç ederler. Geri geri. Direkt alak gelin. <coughs> Lan ne yapıştı ya. Oğlum ikisi oynuyor Akali'leri ben. Üçümüz geziyoruz. Bunların ikisi kule ittiriyor, bir şeyler yapıyor. Vallahi hiç takip edemiyorum. Şu çarpı önceden atmayak da. Çarpı atmadım bile. Akali tek gezmiyor gücüm. Bekle beni. Maşallah. Adam vallahi gaza geldi. Lan bir dur. Yapacağın işe sıçayım. Gaza geldi adam. Ben de oradan farm aldım. Bu ne lan? Gel gel. Yapış try sen. Sen gelme bir zahmet. Best best. Bir dakika. Oğlum şunlar ne lan? Rex'in kankalarına benziyor. Kim çıkarıyor onu? Ha, bu ne? Ha, ha. Herhalde yeni item o. Rod kapısı mı ne? Ne bileyim, hiç görmedim. Dur mal. Neredesin mal? Oha! Oha oha. Bunlar nereden geldi ya? Üf, kötü oynuyoruz abi. Kötü oynuyoruz. Kötü oynuyoruz. Kötü kötü. Şu şey ayakkabı da alayım. Gezgine. Hatta ben bir dakika şu gölgeleri tamamen kapatayım. Hiçbir şey yaramıyor gölgeler. Ama yine kayıtı etki edecek mi ki? Etti vallahi, 70'e çıktı şu an. İnşallah. 70 de fazla. Bak yine 50'ye düştü. Bir şey fark etmedi. Böyle grafikler çok berbat. Aynen. Şunu are düşük yap. Aynen düşük.
Böyle iyi. Riven'in niye yok? Braum'un var gölgesi Riven'in. Ha, yeni geldi. Şu Zed'le şey çok vuruyor ya. Try. Ya şu minyonlarım ben. Geri. Abi gaza gelme. Alın onu bari. Lan bro. Bu ne diyor lan? Bir dakika. Ne takdir lan? Aldık ya, baya bir free aldım ben bu oyunu, oynayamadım. Karşıda troll var ama. Valla bu oyun fazla iyi oynamadım beyler. Ya şu LoL'de de bir şeylik var ha. Valla bak kaçıncı videom ben bunu. 2 aydır çekiyorum LoL videosu. Adamı felç ettiler. Abi çık. 2 aydır çekiyorum. Zedmet çektim ben. Sonra sildim. Baktım sesim kötü çıkmış. Yok kötü oynuyorum. Yok bozgun. Sildim. Daha dün de çektim gece 4 5'te çektim. 5'te çektik. Bir şey yaramadı tabi. Gitti o da. Bayağıdır ben Yasuo oynuyorum. Elim alışmış Yasuo'ya. Çok yavaş. Reflekslerim. Güven geri. Şu boğazıma takılan. <coughs> Şu kuleyi almamız lazım. Ultisi var mı onun? Allah belanı vermesin. Yuh. Geri abi. Malp geliyor. Malp. Al onu sen Riven. Ha Riven. Riven alsın diye. Şuraya bir sansür atalım. Bakalım sansür atabilirsem oraya. Kulağım acıyor.
Bayağı bir free aldım ben ya. Ben o kadar kötü oynamamışım aslında. 5-5-12. Niye o kadar kendimi kötüledim? İnsek yapamadım diye mi? Ya da diğer perform... Bak. Best flash. Ha, bu arada arkadaşlar 14 kişi abone olmuş. Yani 14 abonem var. Abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum buradan. Umarım daha çok abonemiz olabilir. LoL'ün seri olmasını istiyorsanız da videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Yorum olarak da belirtebilirsiniz. Kötü oynadım. Bu maç doğru. Baba şimdi sana bir insek yapacağım. Felç. Hele gel. Hele gel gel. Gel hele gel. Sen buraya gel. Za. Aa, tekledim lan. Oo, bana atacak sandım. Zıplardım yoksa adama. Bitirek şunu. Lan vurun şuna. Tüh, Allah belanı vermesin. Lan E at. Aha vallahi onu da aldık. Ölmedim lan. Best. Bitirin de ölmeyeyim. Z zaten. Ulan bitirin şu oyunu. Evet arkadaşlar. Böyle bir kolay bir zafer aldım. Fazla güzel oynayamadım. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.